Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eee, bir video çekmek istedim sizinle. Şimdi traktörümüze mazot koyacağız inşallah. Şunu da koyacağım. İçinde bir beş litre falan bir vardır büyük ihtimalle. Ölçtüm. Şimdi koyalım arkadaşlar. Ben malzemeleri hazırlayayım. Size geleyim sonra. Evet, her şeyi hazırladım arkadaşlar. Şuraya da bir pala gibi bir şey koydum. Yani pala değil de işte süzgeç görevini görüyor. Bir on litre kadar mazot var. Şimdi bir koyalım inşallah bakalım. Bir kamerayı sabitleyeyim ben, açayım tekrar. Evet arkadaşlar, düzeni koydum, yani kamerayı oraya sabitledim. Şimdi koyacağım bakalım. Evet arkadaşlar, çok şükür koydum. Biraz yere döktüm tabi. Olacak o kadar. Evet arkadaşlar, mazotumuzu koyduk. Ee, kolonya da sıktık kendimize. Allah'a şükür. Şimdi bir bakalım bakalım ne kadar olmuş, değil mi? Hayır. Bir dakika. Gürültüden dolayı özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şuradaydı. Bakalım ne kadar yükselmiş. Yarıya gelmiş neredeyse. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. E, videoları beğenip like atarsanız tabii ki de devamı gelir. Teşekkür ederim. Herkese hayırlı işler.